Akraba dediğin can mı olur yoksa bayramdan bayrama hatırlanan biri mi? Bugün kan bağını değil gönül bağını konuşacağız. Peki sizce gerçek akrabalık nedir? Soruyoruz. Sizce gerçek akrabalık nedir?
Akrabalık kan bağıyla bağlı olduğun insanlar arasındaki birliğin, dayanışmanın sağlanması demektir. Bunlar da birinci derece akrabalar ve onun çeperindeki akrabalardan oluşmaktadır. Burada bu bağımız çağımızda azalmış durumda. Çünkü insanlar özellikle Covid'den sonra daha da bu yaygınlaştı. 80'de ilk şey çıktığında, Walkman çıktığında ne olduğunu anlayamamıştık. Fakat Walkman'le insanların yalnızlaştırılması hedeflendiğini sonradan öğrendik. Ve bu yalnızlaştırma bu bağları zayıflattı. İnsan tek başının içine kapandı. Şimdi cep telefonuyla bu daha da bir takviye edildi ve sonuçta insanlar yalnızlaştırıldı. Bu da aile bağlarının, akrabalık bağlarının zayıflaması neden oldu. Buna rağmen karşı çıkıp akrabalık bağlarını, aile bağlarını güçlendirmek, telefon yerine insanlarla ilişkisi, bir araya gelmek, sıcak ilişkiler kurmak, onlara dokunmak en büyük hedef olması gerekir diye düşünüyorum.
Peki, çok güzel söylediniz, ağzınıza sağlık. Gençliğinize gidelim. O zamanki akrabalıkla şimdiki akrabalık arasında bir fark var mı?
Çok büyük fark var. O zaman akrabadan bir şey olduğu vakit toplanır gelir, senin derdine cevap olurlardı. Şimdi WhatsApp'tan bayram kutlamasıyla geçiyor. Veyahut WhatsApp'tan başsağlığıyla geçiyor. Hastayım gelemiyorum veyahut işte WhatsApp'tan diledim ya. Artı düğünler eskiden davetiye dağıtımına çıkılırdı. Şimdi WhatsApp'tan davetiye gönderiliyor. Kardeşim düğünüm var gelir misin? Ben ona altını düğünden gönderiyorum. WhatsApp'tan gönderiyorum. Hayırlı olsun diyorum.
<laughs> Altın fotoğrafı mı gönderiyorsunuz? <laughs> Ama kabul görmüyor tabii.
Maalesef tabii kabul görmek gitmemiz gerekiyor da takılıyorum orada. Fakat bu seviyeye indirildi. Bu bir bilinçli bir şey. 80'deki dünyadaki değişimin gereği olan bir değişim. Bu toplumun yalnızlaştırılması, insanın yalnızlaştırmasının bir sonucu. Toplum mühendisinin bir sonucu bu.
80'lerde mi çıktı sizce bu durum?
Türkiye'de 80'de ihtilaliyle çıktı. Dünyada da 80 ve 90 döneminde kapitalist sistemin dayattığı bir şeyler oldu. Liberal ekonomi diye yutturdukları yeni sistem oldu. Liberal ekonomi
80'lerde dejenere olduk yani.
dejenere oldu. Evet. Evet, aynen ondan oldu.
Şunu da sormak isterim size. Akrabalıkla arkadaşlık eşdeğer mi?
Hayır değil. Birisinde kan bağın var, atamazsın, çıkaramazsın. Diğerinde ise arkadaşındır. Belli bir yere geldiğin vakit onu sarfınız edebilirsin. Hayatından çıkarabilirsin. Fakat akraba hayatından çıkaramazsın. Kötü dahi olsa bir amcaoğlun, kötü dahi olsa amcaoğlundur. Ölünceye kadar amcaoğlundur senin. Aynı nüfusta gözüküyorsun. Eğer belli bir çevrede yaşıyorsan amcaoğlun olarak bilinir o senin. Onun amcasının oğlu denir. Kötülüğü de senden alınır, iyiliği de senden alınır. Bu yüzden onu çıkaramazsın hayatından. Çıkartmaya çalışanlar da yanlış yaparlar. Çıkaracaklarını sanarlar ama çıkaramazlar.
Sürekli olarak ölünceye kadar çocukların gibi, çocuklarına nasıl atıp satamazsan, akrabalarını da atıp satamazsın aynı şekilde.
Çok haklısınız, yine çok haklısınız. Şöyle de bir durum vardır ya, akrabalık ilişkileri çok kuvvetli olmayıp arkadaşlık ilişkileri çok kuvvetli olan insanlar da var.
Doğrudur, vardır ama sonuçta zorda kaldığı vakit o akrabadan isteyecek. Örneğin bir kan hastalığına ilgili bir hastalığı var veya organ hastalığı var. Yine o kan bağının olduğu akrabalara gidecek. Arkadaşının belki uyar belki uymaz ama halasının oğlundan isteyecek. Onunki uyacak ona. Sonuçta ona lazım olacak o dönemde. O arkadaşınınki uymayabilir. Yani onun için koparmadan ilişkiyi götürmek gerekir. Tamam, sevmeyebilirsin, akrabandır ama akraban olduğu için en azından bir gün sen ona, o da sana yardımcı olacak. Nefese ihtiyacını olarak verebilecek insan olarak görmen gerekir. Ne kadar da kötü olsa akraba bir yerde akrabadır yani. Sonuçta ne kadar da kötü olsa gelir ve sana bir nefes olur. İstemese de olur. Toplumunu zorlar.
Süleyman Bey, dolu dolusunuz. Akrabalarınız o kadar şanslı ki.
Teşekkür ederim. Ben de onları sevdiğim için şanslıyım. Ben onların yönünden şanslıyım. Bana bu duyguları yaşatıyorlar çünkü akrabalarım.
Akrabalık nedir?
Ben Türkiye'de akrabalık sisteminin kurumunu yaşadığına inanmıyorum. Çıkara dayalı ilişkiler o yumağı olduğunu görüyorum.
Hep mi böyleydi?
%95'i öyle bence.
Peki gençlik zamanlarınıza gidelim. O zaman akrabalıklar nasıldı?
Daha naturaldi, daha doğaldı, daha çıkarsızdı diyebilirim.
Daha aileviydi değil mi?
Daha aileviydi, gerçekten öyle.
Peki şu an akrabalık biraz dejenere oldu dediniz. Arkadaşlıkla akrabalık şu an sizce nasıl? Çok fark var mı aralarında?
Arkadaşlık tamamen yerlerde sürünüyor. Şimdi ben yalnız geziyorum sokaklarda. Yanıma birisini alsam en az onun 500 lira masrafını karşılamam gerekecek. Ben de o nedenle almıyorum, alamıyorum. Arkadaşlık dediğim bu yani. Bu arkadaşlıksa eğer.
Sizce gerçek akrabalık nedir?
Gerçek akrabalık tabii biz kan bağı olarak biliyoruz ama yani şimdi buradan şöyle yola çıkalım, hani her gün bir şey öğreniyoruz. Tecrübe yaşadıkça dediğin gibi gerçek akrabalığın o olmadığına inanıyorsunuz. Hani derler ya, gerçek dost düştüğünde kaldıran mıdır yoksa başardığında alkışlayan mıdır?
Çok iyi söz ama.
Nasıl bir, ya siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek hani şey şöyle anlatayım, hani benim kişisel görüşüm, başardığında alkışlamak daha zor bir durum, daha bir meziyet isteyen üst bir kültür gerektiriyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama düşeni şurada yani refleks olarak, insan olarak kaldırma içgüdüsü vardır. Hani bu tabii ki yere düşme olarak algılamıyoruz. Yani doğaçlama bir şey, yardım etme isteği vardır ama gerçekten kardeşiniz, sizin abiniz, ablanız falan siz başardığınız zaman gerçekten alkışlayamıyor.
O şey yani egosu, şeyi, kıskançlık. Yani bu ailede biz de kardeş, senin de kardeşlerin vardır. Yani bir kıskançlık vesaire oluyor. Yani alkışlamak daha bir üst meziyet gerektiriyor. Şimdi akrabalık da böyle. Yani benim arkadaşlarım var mesela. Hani mesela şimdi örneğin ben acil bir şeye sıkıştım, paraya sıkıştım örneğin. Hemen mesela kardeşlerimi aramam ben. Arkadaşlarımla daha hani o göreceli bir kavram. Şimdi bir dediğin gibi akrabanın, arkadaşın, kardeşin, annenin, babanın bir tanımları var. O tanımları yerine getirmedikten sonra sadece kan bağı yeterli olmuyor.
Sizce gerçek akrabalık nedir?
Akrabalık diye bir şey var mı ya? Bence.
Nasıl akrabalarınız aranız?
Ya benim kimseyle sorunum yok. Akrabalarımı da hani seviyorum. Ama ya bütün insanlar aslında akraba değil mi?
Aa, çok güzel bir yerden değindiniz.
Yani herkes sevgi saygı içinde olsa, herkes birbirini ne bileyim ya, bir şey diyemiyorum.
Şöyle sorayım, akrabalarınız mı yoksa arkadaşlarınız mı?
Bazen arkadaşlarımız ön planda oluyor. Ben tek yaşıyorum, yani çocuğumla yaşıyorum. Bir şey olduğu zaman ilk komşum arıyor. Mesela 2 gün ablam kardeşim aramıyor ama komşum gün içinde beni ne yaptın, ne ettin, nereye gittin diye sürekli arıyor.
Komşuluk ilişkileri bile bu kadar bitmişken çok şanslısınız.
Evet. Yani dün mesela oğlum babasına gitti. Arkadaşımla konuşuyordum. Oğlum dedim babasıyla gitti. Hadi bana gel, ne yapacaksın evde tek. Şimdi arkadaşıma geldim kalmaya. Yani o yüzden arkadaşlıklar tabii ki de güzel.
Sizce gerçek akrabalık nedir?
Gerçek akrabalık yaşayan herkesi kendinden bilip, yani tek bir soydan geldiğinin bilincinde olup kendine nasıl güzel davranıyorsan hani o bilinçte güzel davranmak gibi yine.
Çok güzel ifade ettiniz. Peki, çok yakın arkadaşlarınız vardır diye düşünüyorum.
Şu anda Yakup abi var işte, Yakup abiyle oturuyoruz.
Peki arkadaşlıkla akrabalık çok mu tezattır yoksa hiçbir farkı yok diyebilir misiniz?
Burada bence niyet devreye giriyor. Ne niyetle bakıyorsanız o ölçüde oluyor yaşadıklarımız diye düşünüyorum yani. Doğru mu? Bilmiyorum.
Tabii ki haklısınız.
Yani kişisel düşüncelerim öyle.
Teşekkür ediyorum. Sizce gerçek akrabalık nedir?
Can ciğer olmak birbirine saygı sevgi göstermektir. Ben böyle biliyorum.
Akrabalarınız aranız öyle mi?
Evet. Gerçekten öyle.
Peki gözlemlediğiniz kadarıyla diğer akrabalıklar da öyle midir?
Herkes öyle değil, herkes ayrı ayrı. Kimisi düşman bacı kardeş, kimisi de can ciğer.
Peki arkadaşlıklarınız da kuvvetlidir diye düşünüyorum, değil mi?
Ha, evet, arkadaşlık da öyle bir şey.
Peki arkadaşlıkla akrabalık çok mu farklıdır? İlla kan bağı mı olması gerekiyor?
Hayır, illa kan bağı olması gerekmez. İyi bir arkadaş akrabadan iyi olur.
Var mı öyle arkadaş?
Var.
Nasıl peki? Ne fark var aralarında?
Vallahi bir saygı, sevgi bilmiyorum artık. Farkı o. Kim akraba vardır seni akrab gibi sokar. <laughs> Kimi de arkadaş vardır seni bağrına basar. Bu benim dayımın gelini.
Akrabanız.
Akrabam ama can ciğerde akraba yani.
Hem akrabanız hem arkadaşınız anladığım kadarıyla.
Evet, hem de arkadaşımız.